Benim kitlem kim? Ben kime seslenmeye çalışıyorum? Eski Ömer'e mi? Yeni Ömer'e mi? Gelecekteki bir Ömer'e mi? İdeal bir Ömer'e mi? Yoksa hiç ummadığım, hayal bile etmediğim başka bir benliğin ortaya çıkması olası mı? Eski Ömer'in de aslında izlemesinden keyif alabileceğimi düşündüğüm içerikler veya kayıtlar almaya, yaratmaya, ortaya koymaya çalışıyorum. Eski Ömer için düşünüldüğünde çok cringe olabilecek olan bir şey yapıyorum şu an. Çünkü pandemi döneminde de kameraya karşı ve hiç kimse yokmuşken veya belki de varmış ama yokmuş gibi olduğu durumları çok deneyimlediğim için benim için aslında çok cringe olabilecek bir deneyim şu an yaptığım. Benim kitlem aslında benim. Ama benim kitlemin ben olması sadece Ömer olduğu anlamına gelmiyor. Benim yansımam olabilecek olan insanlar da aslında benim kitlem olacaktır dolayısıyla. Yani bir prizma gibi. İçerik çekme süreçleriyle ilişkili olarak aslında çeşitli araçlar edinmek, kendini anlatacak bir mecra bulmaya çalışmak veya daha çok aslında bu alemde niye kendimizi göstermeye çalışıyoruz, ne anlatmaya çalışıyoruz gibi bir, bir sürü soru olabilir. Ben bundan sonra sosyal medyaya herhalde alem demeye çalışacağım. En anlamlı karşılığı bence bu oluyor. Kendisi içerisinde bir ahenk var. Ama bu ahengin ne olduğu kısmında aslında insan doğasına ait ve bizim insan olarak aslında dünyayı algılamadaki o sinir sistemimizin getirdiği bazı altyapılar ve eğilimler mevcut. O yüzden bir ahenk var. Birbirimize göre bir hizalanma her zaman için söz konusu olmuştu. Ama niye içerik çekiyorum kısmında kime sesleniyorum ve neden sesleniyorum kısmında aslında kendime cevaplamaya çalıştığım ve ödev olarak gördüğüm sorular mevcut. Öncelikle kime sesleniyorum? Kendime mi sesleniyorum? Kendime sesleniyorsam eğer geçmişteki Ömer'e mi, gelecekteki Ömer'e mi, ideal benliğim olabilecek olan, hayal ettiğim, muhtemelen gelecekte karşılaşacağımı umduğum bir Ömer mi? Geçmişteki belki sürekli cringe olduğum bir benliğim mi? Ve aslında son yıllarda birçok sanki deri döker gibi cringe olduğum çok fazla yönüm ve özelliğim var. Bunları beraber düşündüğümde internette kendini anlatıyor olmanın getirdiği bazı dikkat edilmesi gereken noktalar var. Ben bunu burada sosyal etkimi, burada insanlara daha çok ulaşabilmek için değil, ama buradan alınabilecek dersleri de beraber düşündüğümde bir, bir izleyen için ben niye bir içerik çekmem gerekiyor veya bu, bu çağda aslında özellikle alemin bu anında neden bir şeyler çekip konuşmam gerekiyor kısmında belki bazı soru işaretleri cevaplanabilir. Yani bir öncelik olarak Kitlenizin kim olduğu, kitlenizin özelliklerinin ne olduğu kesinlikle çok önemli. Çünkü burada çektiğiniz içeriklerle ilişkili olarak geri bildirim almasanız bile ortaya koyduğunuz içeriklerle ilişkili olarak veya anlatmaya çalıştığınız, kendinizi sunduğunuz zaman kesinlikle hiçbir şeye dikkat etmiyorum diyebileceğiniz bir noktada değilsiniz. Çünkü dediğim gibi insan olmanın getirdiği bazı eğilimler mevcut. Mutlaka takdir edilmek gerekiyor ama bu takdir edilmenin belli bir sınırı olmalı mutlaka. Peki bu sınır nerede bitiyor? Koyduğunuz veya paylaştığınız bir bütün olarak sadece benliğinizin bir materyal, fiziksel boyutunda vermiş olduğunuz bir vücut, vücut değil. Ayrıca fikirlerinizi belki söylüyorsunuz. Fikirlerinizi doğrudan otantik bir fikrinizi paylaşmasanız bile aslında başkalarının fikirlerini bile söylüyorsanız burada da aslında yine kendinizi o sosyal kimlikte göstermek istediğiniz ortaya çıkıyor. Ve bir sonraki boyutta kendinizi spiritüel anlamda aslında göstermek istiyor musunuz ve bunu yaparken kullandığınız ve kendinizi sunduğunuz yollar neler? Kitleniz ne olursa olsun aslında herhangi bir şekilde kitleden bağımsız bir şekilde de aslında kendimizi sunduğumuz noktadan itibaren hiçbir şekilde geri bildirimleri umursamıyorum gibi bir noktada olamayız. Bir alemin içerisindeyiz ve bu içinde olduğumuz alemin mutlaka bizde bir yansıması bulunuyor. Biz de aslında alemin bir parçasını yansıtıyoruz belki. Alemin bir parçasını yansıtmış olmanın getirdiği en önemli nokta aslında ne kadar like almış olduğunuz değil, acaba kendinizi bu paylaştığınız boyutta ne kadar rahat hissediyorsunuz, o önemli. Yani insanların içeriğini paylaşıp kendinizle o sosyal medyada yer alıyor olmak hiçbir sorun değil. Bence bu benim yadırgamamam gereken bir şey. Ben neden sunuyorum kısmında ben gereken parametreler var bence. Peki bahsedeceğimiz bu üç boyutta ben nerede e, bulunuyorum? Yani kendimi sunduğumda aslında hitap ettiğim bir kitle var mı? Ve bu kitle aslında ne olabilir? Üretim süreciyle ilişkili olarak çeşitli önermeler mevcut. Ee, ama bu benim içimden gelen bir e, tutkunun dönüştürülmüş hali. Ve bu dönüştürülmüş hali düşündüğümde ben içimden gelen, otantik olabilecek ve geleceğe de taşıyabileceğim bir benlik yapısıyla aslında bu süreci e, gerçekleştirmeye çalışıyorum. Yani ben bir sunum yapıyorum elbette. Fiziken buradayım. Sosyal olarak da buradayım. E, kuşlarla beraber ama spiritüel olarak da ve benliğimin bir sürekliliği olabilmesi için aslında kendimi sunduğum yollar içerisinde bir bütünlük sağlayabilecek. Bu alem içerisinde, bu alem içerisinde ahenkli bir bütünlük olarak var olmaya devam edebilmek için aslında kime seslendiğim, neden seslendiğimle ilişkili olarak bu kayıt benim için önemli olacak ileride de bence. Çünkü son yıllarda özellikle çok daha fazla kendimle ilgili cringe hissetme durumu söz konusu olmuştu. Bazen çok kısa aralıklara bile denk gelebiliyordu. Yani sanki bir yılanın derisi gibi aslında ama bu böyle mevsimlik bir şey değil. Daha çok böyle belki birkaç haftaya bile sığabilecek olan bazı deri değişim dönemleri söz konusuydu. E, belli bir sürekliliğe geldim mi Emin değilim. Ama e, geldiğim noktada aslında nihayetinde bir süreklilik sağlayan bir, e, bir bütünlük var. İçinde olduğum alem içerisinde bütünlük sağlayan e, belirli yönlerim var. Sosyal kimliğim gibi. Ama bu sosyal kimliğimle de ilişkili olarak aslında e, kaçınılmaz bazı değişimler söz konusu. Özellikle fiziksel olarak geçirdiğim değişimler ve, e, ve zihniyet olarak da aslında belki deneyimlerimden, belki e, insanlarla olan etkileşimlerimden de aslında etkilenmiş birisi olarak hem sosyal kimliğimden hem de aslında içsel bir sürecin çıktısı olarak spiritüel yönlerimin değişmesiyle beraber aslında belli bir ahenkli bir bütünlük olarak kendimi ortaya koyuyorum. Ama bunların arkasındaki değişim her zaman için çok görülür olmuyor. Özellikle de sosyal medyada, ki kendim de diyorum arada, ama aslında bu alemde var olmak için e, şu an kameranın karşısına geçmiş olmak aslında çok önemli değil. E, kameranın karşısında olmamak da çok önemli değil. Yani bu sakınacağımız bir e, noktaya geçmiş durumda artık. Acaba yanlış yerde miyim? Kuşları rahatsız mı ediyorum? Belki de ediyorum yani, bilmiyorum. Okey. Aslında hepsini bir araya getirdiğimizde, madem bir alemdeyiz, madem ahenkli bir bütünlüksün, kameranın karşısına geçmeye ne hacet var? Ne gerek var? Bence yok ama e, gereklilik kısmından, madem bir alemdeyiz, madem ahenkli bir bütünlüksün, e, kameranın karşısına geçmeye ne hacet var, ne gereklilik var? Bir gereklilik olarak bunun okunmaması gerekiyor bence. Çünkü artık bir zorunluluk haline gelmeye başladı. İleride konuşacağımız şeyler, bir gereklilik var mı kameranın karşısına geçmeye? Aslında böyle bir ihtiyaç doğmuş durumda. Ne yazık ki gülmemiz, ağlamamız, her şey koşullanmış durumda. O nedenle sosyal kimliğimizin daha çok böyle tetiklenmiş bir şekilde kendimizi ifade ettiğimiz bir dünyadayız. Bu yeni bir şey değil. O yüzden de aslında kendimizi ifade edebileceğimiz alanlar, insanlar bulabilmek, onlarla bir araya gelebilmek ve sahip olduğumuz ahengi paylaşabileceğimiz insanlarla bir araya gelebilmek de aslında bizim insani bir eğilimimiz. Yani bu eğilimlerimiz, olduğumuz gerçeklik, ki bu gerçeklik aslında herkesin kabul edebileceği bir noktada değil.
Ee, ve bence bu noktada çok enteresan bir şekilde fikir birliği de yok. Ee, ama belki bu da insani bir eğilimimiz aslında. Ee, sosyal kimliklerimiz gerçekten bizim materyal olarak kendimizi sunabileceğimiz bir dünya, bir alan yaratıyor. Ee, ama spiritüel olarak da kendimizi koruyabileceğimiz bir kalkan olabiliyor. Nedenle aslında kameranın karşısında olup olmamak çok ulvi veya böyle çok anlamlı veya anlamsız olmak zorunda değil. Ama içinde olduğumuz ahengin getirdiği noktalardan bir tanesi bu alanda da varlığımızın olması. Son yıllarda bence bir denemesi yapıldı. Özellikle yatırım anlamında pandemi döneminde hiç olmadık yerler, hayali yerler alınıp satıldı mesela. Özellikle kripto dünyasında. Dünyadaki fiziki yerler bile e, dijitalleştirilmişti ve dijital kimlikle ilişkili de çok fazla söylem üretilmeye başlandı. Ama dijital dünya bizim gerçekten e, kimliklerimizin üzerine bir saldırı mı? Çünkü e, fiziksel olarak kendimizi ifade edebileceğimiz bağlamı tamamen ortadan kaldırıyor. Ama insani eğilimlerimiz de var. Bu fiziksellik aslında bizim için çok önemli bir bilgi kaynağı. Kendimi nereye konumlandıracağımı bilebiliyorum. Ve yeni bir moral düzlem yaratılıyor. Yeni moral düzlemle beraber bunun kanıtı olabilecek en önemli şey aslında fiziki dünyamızın, mimarinin aslında değişiyor olması. Bunların bile insanların psikolojisi üzerinde çok önemli etkileri var. Ne kadar büyük olduğu, ne kadar ferah olduğu, yaptığınız yerin aslında sadece bir zenginlik göstergesi olarak değil, statüden öte de sizin kendinizi ifade edebileceğiniz, rahat edebileceğiniz bir yer olması sizin iş başarınızda bile etkili olabilecek olan bir yer. Yani aslında birkaç faktör bir araya geldiğinde neden kameranın karşısındasın, neden bu fiziki gerçekliğin değişmesi böyle bir ihtiyaç doğuruyor olabilir diye bakıldığında aslında nihayetinde kendi ahengimi koruyabilmek için aynı fizikte olduğu gibi içinde olduğum değişimlere dair kendimi bir adaptasyondan geçirmem gerekiyor. Bu dengelenme sürecinde aslında belki de benim için çok daha önce bakıldığında, eski Ömer için düşünüldüğünde çok cringe olabilecek olan bir şey yapıyorum şu an. Çünkü pandemi döneminde de kameraya karşı ve hiç kimse yokmuşken veya belki de varmış ama yokmuş gibi olduğu durumları çok deneyimlediğim için benim için aslında çok cringe olabilecek bir deneyim şu an yaptığım. Ama her musibette bir hayır vardır. Belki pandemi döneminde aslında değerlendirebileceğimiz bazı fırsatlar vardı. Yorgunluk da olmuş olabilir. Yani çok fazla online, dijital bir uyarılma söz konusuydu bence. Bizde bir kaçma hissi de yaratmış olabilir. O yüzden de aslında o cringe bulma durumunu çok haksız görmüyorum. Ne değişti kısmında işte ben değişiyorum ve içinde olduğum koşullarla ilişkili olarak başka bir platformda, dijital dünyada var olmak olmamaktan ziyade aslında kendi benliğim içerisinde bir denge kurabileceğim bir bağlam yaratmaya çalışıyorum. İlk soru. Benim kitlem kim? Ben kime seslenmeye çalışıyorum? Eski Ömer'e mi? Yeni Ömer'e mi? Gelecekteki bir Ömer'e mi? İdeal bir Ömer'e mi? Yoksa hiç ummadığım, hayal bile etmediğim başka bir benliğin ortaya çıkması olası mı? En azından şu kayıtları aldığım şeyler içerisinde eski Ömer'in de aslında izlemesinden keyif alabileceğimi düşündüğüm içerikler veya kayıtlar almaya, yaratmaya ortaya koymaya çalışıyorum. Şimdiki Ömer ise şu anın keyfini çıkarmaya çalışan bir Ömerken, gelecekteki Ömer'in de aslında şuraya baktığında referans alabileceği bazı noktalar olması benim için aslında ahenkli bir benlik sunumu olarak ortaya konulabilecek bir örnek olacak. Yani benim kitlem aslında benim. Ama benim kitlemin ben olması sadece olduğu anlamına gelmiyor. Benim yansımam olabilecek olan insanlar da aslında benim kitlem olacaktır dolayısıyla. Yani bir prizma gibi. Bu prizma aslında bir e, kitle olarak elbette ifadelendirilemez ve bütünlük arz etmiyor. Benim kitlem kim? Benim kitlem kendimim ama prizma gibi e, bir benzetme üzerinden de kendimi ortaya koyabileceğim ulvi bir canlı olarak e, ortadayım diye bir iddiam yok. Sadece içinde olduğum alemin dalgalanmaları sırasında ben de bu dalgada bir yerde seyrediyorum. Ve bu seyrettiğim ve bütünün bir parçası olarak aslında bütünün içerisinde bir yerdeyim. Dolayısıyla öğrendiğim, insanlarla etkileşime girdiğim şeyler içerisinde bende yaratılan dengesizlikleri benlik boyutlarında aslında adapte etmeye, dengelemeye çalışıyorum. Nasıl ki fizik boyutta bir değişiklik oluyor ve insanların benimle ilgili algısı değişiyor. Sosyal boyutta bazen kendi tercihimle, bazen de insanların beni algılamasıyla ortaya çıkan benliklerim de mevcut. Bunu farklı boyutlarda ifade edebiliriz. Dinlediğiniz müzikten tutun, okuduğunuz şeye, aldığınız eğitime kadar. Evet, kameranın karşısında bir Ömer duruyor ama asıl kitle aslında yine kendimim. Konuşmaya çalıştığım, zihnimden aktarmaya çalıştığım çok şey aslında bir bilgilendirme amaçlı olmaması için kendimi de tutmaya, dengelemeye, hizalamaya çalışıyorum. Sosyal medyada yer alabilmek için sosyal medya üzerinden bir kavramsallaştırma yapmaya artık reddettiğim bir yerdeyim. O yüzden alem demek benim için çok daha geniş kapsamlı bir şey olacaktır. Ayrıca alem deyince de başka böyle birazcık daha argo dünyasında da yeri olabilecek olan bir kavrama gelmiş oluyor. Buranın bir yolu, yöntemi, ordamları var aslında ve buranın takip ettiği şeyler de elbette bizim sosyal dünyamızın gerektirdiği ama daha çok artık uluslararası şirketler tarafından belirlenmiş olan bir bağlam. Ee, ve bu bağlam benim içinde olmak istediğim düzlemle ilişkili olarak aslında tezat oluşturuyor. Oluşturduğu tezat benim ben olarak kalabilmemde kaçınılmaz bir dengesizlik yaratıyor. Bu kaçınılmaz bir dengesizlik durumunda kalkan olabilecek şeyler aslında toplumsal bağlamda olabilecek olan yine sosyal kimliğim. Ama e, bu sosyal kimliğimin gerektirdiği yapılar özellikle toplum, toplumun aslında kendini ifade edebileceği ve birlik olabileceği kültür, onun aslında en böyle fiziki anlamda doğumdan itibaren yaşadığımız bağlam olan aileyle ilişkili olan gelişmeler aslında benim bu düzlemlerin çatışması, Ya çakışması demiyorum ama daha çok yaratılmak istenen düzlemin bu bahsettiğim yapılar üzerine oturtulmaya çalışılması ne yazık ki bazılarımızın ezilmesine, bazılarımızın da aslında kendini yeteri kadar ifade edememesine neden oluyor. Ama edebilecek olanlar da aslında yine kameranın karşısına geçtiğinde bir kopyalama yapıştırma gibi aslında çok basit, birbirinin mimiği olabilecek olan, birbirinin kopyası olabilecek ve insani bir eğilim olan bir şekilde kendini ifade etmekten kaçınamayabiliyor. İşte bunun içerisinde dışlanmak gibi faktörler olabileceği gibi bunu açsa bile kendini zorbalık ve cringe'lik noktasında çok uç seviyede bir şekilde ifade eden insanlar da mevcut. Bahsettiğimiz alemin bu boyutunda olan insanlarla bu boyutunda olan insanlar arasında çok ciddi farklılıklar var. Bu boyutunda artık zorbalığı ve aşırılığı en uç noktaya getirmiş olan insanlar alemin en çok görünen figürleri. Ödüllendirildiği gösteriliyor ama aynı Matrix'teki Cypher gibi aslında. Yaptığınız şeylerle ödüllendirilmiş oluyorsunuz ama ödüllendirilmiş olduğunuz durumlar ve bağlamlar sizin benlik olarak mutlu olacağınız anlamına gelmiyor. Garanti de etmiyor zaten ama birçoğumuz buna inanıyor. Peki ortada olabilecek olan, dengede olabilecek olanlara bakılabilir mi? Belki dengede olabilme durumu şu an için çok mevcut bir olasılık değil. Çünkü çok fazla aslında e, sistemin değiştirilmesinin, yapısının e, düzenlenmesiyle ilişkili olarak büyük bir oyun dönüyor. E, belki bu oyun hep dönüyordu. Bu oyunun aslında ve bu düzen değişikliğinin adını hep iyi ve kötünün savaşı olarak da düşünebilmek mümkün bence. Bu taraf kötüyü seçti demiyorum ama seçebilmek için öncelikle var olmak gerekiyor ve bu var olma konusunda aslında kendimizi nereye konumlandırdığımız, aşırı bir uçta olup zorbalık veya tüketim konusunda aşırılık olabilecek bir sosyal kimliği mi perform ediyoruz? Yoksa dengede olup aslında perform etmediğimiz bir kendimiz olduğumuz ve otantik bir şekilde var olmaya devam ettiğimiz bir yerde miyiz? Burada çok ses var, burada hiç yok ama bunun ortalaması mı e, bu orta noktayı oluşturuyor? Hayır. Aslında iyi ve kötünün savaşında herhangi bir dengenin olması veya ortada olabilecek, kimseye karışmıyorum diyebileceğiniz bir nokta artık ortadan kalkmış durumda. Ama taraf olmak da sizi kurtaracak olan şey değildir. Elbette taraf olmak, bir sosyal kimliği ifade ediyor olmak, bir sosyal kimliğimizin olmasının getirdiği kazançlar olduğu gibi aslında götürüsü olabilecek olan şeyler otantiklik kısmında kendimizi tamamen yok saymak olabilir. Yok edemeyiz. Ancak e, otantik olabilme potansiyelimizi sosyal kimliğimize dönüştürmüş oluruz ve kendimizi dengedeymiş gibi hissedebiliriz. Ama kendi benliğimizin yapısı içerisinde bir dengesizlik oluşturmuş oluruz. Bu üç yapı aslında sadece sosyal kimliğe yüklenmiş olduğu için diğer iki yapının aslında sömürülmüş olması gerekiyor. Yani hem fizik benliğini hem de spiritüel benliğini tamamen yok etmiş gibi olamayacağın için bunların enerjilerini dönüştürüp sadece sosyal kimliğini yönlendirmiş olman gerekiyor. Sosyal kimliğe bir garezim yok veya insanların belli bir kimliği özellikle perform etmeye çalışmasında bir sorun görmüyorum. Ama Ben kendimi ifade ederken benim izleyicimin, benim kitlemin en önemli parçası aslında yine ben ve yansıma yapabileceğim insanlar aslında. Yani insanların beni sadece benim gibi davranmaya çalışıyor olması değil, aynı benim fikirlere sahip olması gibi bir noktada da değilim. Ancak yansıma yapabiliyor olmak bu gerçekliğin, bu bağlamın içerisinde anlamlı bir hizalanma. Alemlerin içerisinde kendimi ifade edebileceğim en güzel bağlamlardan bir tanesi aslında sosyal kimliğimizin, otantik benliğimizle spiritüel benliğimizin bir araya denk gelebileceği o fizikselliği ve sosyalliği yaratabiliyor olması. Bu bizim bu bağlamda, bu düzlemde, bu alemde deneyimleyebileceğimiz olan bir kısıtlılık değil. Ancak bu dengelemeyi sağlayabileceğimiz için ve sağlayabilmemiz için var olan düzen, alem. Ben burada psikolojik olarak kendimi sunduğumda aslında izleyicimin, kitlemin kim olduğu konusunda elbette sadece izleyici olduğunu düşündüğüm insanlara göre kendimi sunmak belki çok karlı olabilir. Ama çok otantik olmak da olabilir veya çok aşırı uçta aynı Cypher gibi olabilmek de bunu sağlayabilir. Bu çok belli olabilecek olan bir durum değil. Bu artık kader mi, şans mı ne bilmiyorum ama bu alemin düzeni içerisinde bu dengenin bir açığı varsa eğer, belki bu sizi bollukla ortaya çıkarabileceğiniz bir şekilde izin verilen bir bağlama dönüşüyor veya yoklukla aslında yine bu dengesizlik aslında sizin çözmeniz gereken bir sıkışıklığa dönüşmüş oluyor. Bir katarsis, bir boşalma veya bu durumun kendini aslında dönüştürebilmesi için gerekli olan şey nihayetinde benliğimin kendini dengede bir şekilde ifade edebilmesi. Bu duygular anlamında düşünüldüğünde belki geçmişte duyduğumuz bir duygunun artık iyileştirilmesi gibi bir şeyken, ben bir sosyal medya denilen bu alemde kendim bir şeyler anlatıyorken, konuşuyorken aslında izleyicimin ve kitlemin kim olduğu konusunda aslında kameraya bakan gözlerim değil sadece. Ruhum da oraya bakıyor ve buraya baktığımda hissettiğim şeyler aslında yine benim otantikliğimi, benliğimi ve burada var olmama sebep olabilecek enerjiye saygı duyan bir şekilde ifade ediliyor olması gerekiyor. Nihai olarak baktığımda içinde olduğum bu alemde, ağaçlarda, kuş, kuşlarda, bitkilerde, birçok şeyde, belki adını bile bilmediğim birçok şeyde aslında bir düzenlilik söz konusu ve bu sosyal dünyamızda da var. Ama bu sosyal dünyanın gerçekleri her zaman bizim kendimizi ifade edebileceğimiz, o kitlemiz olduğunu düşündüğümüz ve seslenirken de aslında kendimizi yakınsayabildiğimiz, yansıması olduğumuz veya yansıyabileceğini düşündüğümüz insanlara denk gelmeyebilir.
Ama nihayetinde benim izleyicim kim dediğimde benim cevabım aslında birinci olarak kendim oluyor. Çünkü gerçekten de şu ana kadar ürettiğim veya paylaştığım şeylerle ilişkili olarak mutlaka, mutlaka keyifle bakıyorum. Veya hızlandırılmış bir şekilde izleyebilme şansı verdiği için de aslında iyi oluyor ve gerçekten de kayıt olmuş olması benim eski benliklerim için, şu an yeni veya gelecekte olabilecek olan benlikler için aslında bir referans noktası olmuş oluyor. Elbette bunlar yok sayılabilir veya göz ardı edilebilir, izlenmeyebilir, insanlar tepki vermeyebilir. Ama nihayetinde benim aslında dikkat etmem gereken nokta birincil izleyicinin kim olduğu ve bunun yansıyabileceği, yansıtılabileceği bir aslında vibe'layabileceği bir kendisi içerisinde aslında o vibe'ını dengeli bir şekilde ifade edebileceği bir bağlamda kendini sunabilmesi gerekiyor. İzleyicinin bu olması gerekiyor bence. Ama bu belki kulağa çok zorlama gelebilecek olan bir şey olabilir. Açıkçası izleyici kim sorusunun cevabı aslında bu alemde, sosyal medyada kendinizi ortaya koyduğunuzda mutlaka düşünmeniz gereken bir şey. Çünkü onlar sizin aslında bir çıktınız olacak. Siz onların ortalaması olmuyorsunuz hiçbir zaman ama izleyicinin kim olduğu aslında insanların sizinle yakınlık kurabilmesini sağladığı için ben kime yansıyabiliyorum, kim benim aslında yansımam, kim benim rezonem diye düşünmek gerekiyor. İzleyiciyle kitle olarak aslında etkileşime girdiğinizde sizin vibe'layabileceğiniz, frekansınızın tutabileceği bir etkileşimin olması için başarılı olabilmek bazen sosyal kimlikle, bazen otantik benliğinizle mümkün olabilir. Ama gelmek istediğim nokta sizin gerçekten vibe'layabileceğiniz, titreşiminizin tutabileceği, rezone olabileceğiniz, yani beraber aynı duyum, duyguları duyumsayabileceğiniz, aynı duyuların aynı şekilde anlamlandırılabileceği bir bağlamda olabilmek aslında kalıcı olan etkiyi yaratacak. Bir kitleyle olan etkileşimde insanların "Aa, bu benim gibi" hissiyatını yaratabilmek gerçekten çok güçlü bir sosyal etki ortaya çıkarıyor. Belki insanlar sizin ürünlerinizi alabilir, sizi takip edebilir, sizi paylaşabilir. Ama aynı frekansta olup olmamanızdaki en büyük nokta aslında sizin kendinizi nasıl sunduğunuzla ilişkili. Yani insanlar size baktığında acaba ben bunu yakınsayabiliyor muyum? Bu benim gibi biri mi hissiyatını yaratabiliyor mu? Çünkü çok fazla sosyal kimlik olasılığımız var artık ve bu sosyal kimlikler içerisinde bu alemde çok fazla yansıma mevcut. Bu yansımalar aslında benim burada, bu alemde, bu platformda kendimi anlatabileceğim bir şekilde ortaya çıkıyor mesela. Ama daha böyle sofistike bir hale getirmeye çalışmaktan ziyade aslında demek istediğim asıl kitlenin kim olması gerektiği konusunda her zaman karşıma çıkan insanların veya her birimizin karşısına çıkan insanların birer yansımamız olduğuyla ilişkili olarak veya uzak veya yakın bir yansıma olabilir bu ama doğrudan her zaman rezone olmasak, titreşimlerimiz uymasa bile o bir, büyük bir bütünün parçası olmanın getirdiği bir etkileşim her zaman vardır, var olacaktır. O yüzden de aslında benden biriymiş, benim gibiymiş, bizden biriymiş gibi çeşitli boyutlarda söylenebilecek olan yakınsamalar aslında Bu etkileşimlerin başlaması için elbette çok önemlidir. Burada kendine ne kadar dürüst olacağın, kendine ne kadar sadık kalacağın belki alemin hangi boyutunda olduğuna bağlı. Benim gibi, bizim gibi hissetme hissinin üzerine aslında yeni sosyal kimlikler önermek de mümkün olabilir. Bunların inşası da söz konusu olabilir ve aslında bu belki de benlik olarak bu alanları bu alemlerde farklı şekillerde ifade edebilmek için aslında influencer dediğimiz veya lider dediğimiz insanların aslında yapabildikleri çeşitli, gerçekleştirebildikleri ve insanların da dahil olabileceği çeşitli psikolojik etmenler, süreçler mevcut. O bizden biriymiş hissinin üzerine aslında kendinizi yaratabileceğinizi düşündüğünüz sosyal kimlikleri de inşa edebilmek için bu kimliklerin üzerine koyabileceğiniz aslında materyal benlik üzerinden başlayan bazı süreçler ortaya konabilir. En basitinden bu artık dijital dünyada insanları takip etmek gibi ortaya çıkabiliyor. Ama sonrasında o kitlenin daha da büyüyebilmesi için o kimliğin ilerletilmesini ve farklı boyutlara taşınmasıyla ilişkili olarak paylaşılması, belki üzerine şeyler söylenmesi ve aktarılması, bunun üzerine konuşulması gibi süreçlere denk geliyor. Ama artık nihayetinde ben de onun gibiyim hissiyatı belli bir yere kadar sağlandığında karşıdaki kameraya bakarak konuşuyorken bile sizde bir güven hissi uyandırabilecek olan bir yansımaya dönüşüyor artık. Bu nedenle içinde olduğumuz alemde bir sosyal etki merkezi olmak mı önemli, yoksa sosyal etki merkezi olurken aslında otantik benliğine ne kadar sadık kalabildiğini kontrol etmek mi önemli? Elbette sadık kalabilmek her zaman mümkün olmayacaktır. Çünkü bu alemin dalgalanmaları içerisinde aslında hepimiz bir bir farklı frekansta sallanıyoruz. Benim için bu titreşimlerin içerisinde benim benliğim nerede kısmında aslında gerçekten bir şeyleri anlatıyorken daha iyi anladığıma, daha iyi yakınsayabildiğime dair bir izlenimim, deneyimlerim mevcut. Bunları daha da zenginleştirmeye, geliştirdiğim bir anlayışla aslında buraya adapte etmeye, yönlendirmeye çalışıyorum enerjimi. Benim yapmaya çalıştığım şeyde kendimce gerekçelerimin olması ama içinde olduğum alemin de bunu yaratabileceği ortamların bir yere denk gelmesi aslında bu titreşimlerin örtüşmesiyle alakalı. Belki çok karışık ama bunları, bu kelimeleri bu sırada söylüyor olmak aslında benim için bir yerde düşündüklerimi bir kaleme alma süreci gibi, dönüştürme süreci gibi belki daha iyi anlamayla sonuçlanabiliyor. Ama nihayetinde ben bu enerjiyi dönüştürmüş olduğumu farklı bir şekilde hissediyorum veya aktarmayı çalışmanın getirdiği bir keyif durumu söz konusu. O nedenle bu kayıt aslında çok kısa bir şekilde düzenlenebilecek olan bir dakikada bilmem ne, bir dakikada izleyiciniz gibi bir şeye dönüştürülebilme potansiyelinde olan bir bilgiye de sahip. Ama Benim yorumlamaya çalıştığım ve benim için arka planda zihnimin kurmaya çalıştığı düzlem bu şekilde yansıyor. İçinde olduğumuz alem gerçekten çok keyif verici bir yer. Ama bunu cehenneme çevirebilme potansiyelimiz de var. Bu bizim sosyal kimliklerimizi ne kadar öne çıkardığımızla ilişkili. Otantik benliğimizden ne kadar kendimizi uzakta tuttuğumuzla ilişkili aslında. Ve bu aradaki boşluk aslında içi doldurulabilecek olan, iblislere müsait olan bir alan yaratmış oluyor. Ve iblisler de orada belki belirli şeylere takıntılı olmayla insanların kendini ifade etmesine bir bariyer olmuş oluyor. Aşılamayacak bir bariyer olmamasına rağmen içinde olduğumuz dünyadaki güzellikler kendimize ne kadar sadık kalabildiğimizle ölçülü olarak var olmaya devam edebiliyor. Doğanın ve bizim varlığımızın aslında beraber rezone olduğunu unutmamak gerekiyor. Ben hatırlamaya çalışıyorum ama çoğu zaman da aslında unutmaya yüz tutan veya eğilimli olduğum zamanlar da çok fazla aslında. Bugün burada olmak mesela, biraz güneşleniyor olmak, benim ruhumda hissettirdiği, buranın aurasının ruhum üzerindeki etkileri ve bunların paylaşılabiliyor olması aslında benim için çok keyifli bir deneyim. Bu kayıtta anlatmaya çalıştığım şey, benim kitlem kim olabilir? Ben bununla ilgili bir içe görüş tekniği, yaklaşımı kullanarak aslında kendi zihnimden geçenleri sadece aktarmak değil, kendi benliğimde de dönüşmesi ve bir, bir nebze bu dijital dünyada katılaşmış materyal haldeki halini de sunarak aslında bu dönüşümde sadece küçük bir rol oynayabilecek bir şeyi paylaşmış oluyorum. Acaba yanlış yerde miyim? Kuşları rahatsız mı ediyorum? Belki de ediyorum yani, bilmiyorum. Okey.